Selam dostlar. Bugün köpek eğitiminin online mi yoksa birebir mi olduğunda daha başarılı olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Çok fazlaca soru geliyor, online'la başarılabilir mi yoksa birebir eğitimlerle başarılabilir mi diye. Bunun örnekleriyle beraber paylaşacağım size. Ama bunları anlatmadan önce öğrenmemiz gereken bazı noktalar var eğitimle alakalı. Önce onlardan bahsedeyim. Eğer köpek eğitiminden kastımız tamamen köpeğin üstünde kuracağımız baskılarsa ve onlara ödül veya ceza yöntemleri kullanarak hareketlere şartlamaksa bu bir eğitim değil, şartlamadır. Asıl bizim alacağımız eğitim köpeğin beden dilini çözmek, onunla beraber nasıl davranacağımızı öğrenmek ve problemler nedir, nasıl cevap verilir, köpek bu problemlere cevap neden verir, biz bu problemlere nasıl cevap vermeliyiz, bunları öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü işin asıl konusu şu. Burada dilini bilmediğimiz bir canlı var. Dilini bilmediğimiz canlı bize bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Anlatmaya çalıştığı şeyleri biz anlayamadığımız için ona yanlış cevaplar veriyoruz. Verdiğimiz yanlış cevaplar yüzünden de köpeğimiz de daha agresif veya daha çekingen olmaya başlıyor. Şimdi şöyle düşünün. Karşısında aynı dili konuşabildiğiniz bir canlı var. Onunla beraber bazı problemleri çözmek ne kadar kolay olur? Karşısında aynı dili konuşamadığınız bir canlı var. Onunla beraber o problemleri çözmek ne kadar doğru olur ve kolay olur, onu düşünün. Bundan kaynaklı süreçte karşımızdaki canlının beden dilini öğrenecek olan ve onun nasıl problem çözdüğünü öğrenecek olan taraf biziz. Çünkü o bizim dilimizi öğrenemeyeceği için, sadece bizim onu yönlendirmemize uyum sağlayacağı için bu online eğitim veya birebir eğitimde hangisiyle daha başarılı olur, bunu konuşacağız. Videonun sonunda da size bir sistemden bahsedeceğim. O sistemle de doğru şekilde ilerleyebilirsiniz. Beraber yaşadığınız canlı bir köpek. Bu canlının kendine has özellikleri var. Aynı zamanda her köpeğin de kendine has karakterleri var. Ve olayın mantığını şöyle anlamanızı istiyorum. Bir tişört yıkadığınızı varsayın. Bu tişörtü soğuk havada dışarıya astığınızı düşünün. Bir de sıcak havada astığınızı düşünün. Hangisinde daha çabuk kurur? Tabii ki de sıcak havada. Peki soğuk havada tişörtün kurumayacağı anlamına gelir mi? Hayır. Biraz daha yavaş kurur ama sonucunda kurur. Yani bir şeylerin yavaş ilerliyor olması demek sonucunda başarı gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Sonucunda başarılı olacaksa yavaş da ilerleyebilir. Şimdi öğrenmemiz gereken diğer nokta şu. Köpeğimizle ne kadar süredir beraberiz? Kaç yaşındadır demiyorum. Onunla ne kadar süredir beraberiz? Köpeğimizin karakteri, bulunduğunuz çevre, o çevredeki uyaranlar, köpeğimizin size vermiş olduğu cevaplara ne kadar hızlı cevap verebiliyorsunuz, onun beden dilini ne kadar hızlı anlayabiliyorsunuz, köpeğimizin bir şeyleri problem edip etmediğine ne kadar farkında varabiliyorsunuz. Bunların hepsi eğitim sürecinde eğitimin süresini değiştiren unsurlar. Diğer bir konumuz köpeklerde havlama, ısırma, kemirme, üste atlama gibi sayabileceğim birkaç tane daha problem çözme yöntemi var.
Ama dikkat etmeniz gereken nokta şu. Köpekler bir problemle karşılaştığında bu problem çözme yöntemlerini uygularlar. Çünkü o problemi çözmeye çalışırlar. Problemi kendileri için çözen birileri hayatında olduğu zaman da çözümü onlara bırakırlar. Başlarda güvenmezler, zaman geçtikçe de güvenirler ve problemi çözmeniz için size fırsat tanırlar. Asıl konumuza gelecek olursak da konumuzun cevabı şöyle. Eğer ki eğitmenlerin bildiği bütün cevapları biliyor olsaydınız ve aynı tecrübeye sahip oluyor olsaydınız bugün bu videoda olur muydunuz? Veya bir eğitmenle konuşuyor olur veya görüşüyor olur muydunuz? Olmazdınız çünkü bir problem yaşamazdınız ya da bir problem yaşasaydınız onu nasıl çözeceğinizi çok daha net bilirdiniz. Eğitim dediğimiz kavramın da böyle olması gerekiyor. Yani köpeğin şartlanmasından çok ona nasıl davranmamız gerektiği ve problemleri nasıl çözmemiz gerektiğini bizim bilmemiz gerekiyor. Peki online'da bu başarılabilir mi? Bunun da örneğini şöyle vereyim size. Mesela bir dil öğrendiğinizi düşünün. Dilimiz İngilizce olsun. Evinize bir eğitmen geldi, oturdu ve karşısında size İngilizce öğretiyor. Ya da aynı eğitmen bilgisayarlarınızı, tabletlerinizi, telefonlarınızı karşı karşıya alıp videolu görüşmeyle bunu öğretiyor. Köpek eğitimindeki online eğitimin farkı da bu. Burada önemli olan konu eğitimin online mı yoksa birebir mi olduğunun haricinde eğitim yöntemi ve eğitim aldığınız kişi. Eğer eğitim aldığınız kişi köpek davranışları konusunda uzman, problemleri çözebilen, anlatım yeteneği ve iletişim yeteneği yüksek, tecrübeli biri ise online olması ya da birebir olması sonuca etki etmez. Süreye etki edebilir, sonuca etki etmez. Bir de şöyle bir durum var. Beraber yaşadığınız canlıyla ortak olarak problemleri çözmek ve ona ortak olarak destekte bulunmak sürü içerisindeki yardımlaşmayı temsil eder. Sürü içerisindeki yardımlaşma da daha fazla güven bağını geliştirir. Köpeğinizle problemleri siz çözdükçe köpeğiniz size daha fazla güvenmeye başlayacak. Bu sefer problem olarak gördüğümüz şeyleri problem etmemeye başlayacak. Bizler köpeklerimizin havlamasını, çekiştirmesini, ısırmasını durdurmaya çalışmıyoruz. Bunların problem olmadığını, bu problemleri çözmek için çekmesine gerek kalmadığını, ısırmaya gerek kalmadığını, havlamaya gerek kalmadığını anlatıyoruz. Ortada problem olmayan köpekler de bu davranışlardan kurtuluyor. Bazı köpeklerde zaman alırken bazı köpeklerde çok daha hızlı ilerliyor. Bunun da mantığı şöyle, size daha önceki bahsettiğim tişörtteki örnek gibi. Sıcak havada tişörtü astığımızda hızlı kurur, soğuk havada astığımızda daha geç kurur. Ama bu tişörtün kurumayacağı anlamına gelmiyor. Şimdi size bahsetmek istediğim diğer bir konu da şu. Birçok kişi eğitim ücretlerinin pahalı olduğunu söylüyor. Bu göreceli bir durum. Kimine göre bazı miktarlar yüksek gelebilirken kimine göre daha düşük gelebiliyor. Ben de halktan biri olarak, bu ülkede yaşayan biri olarak ülkemizin şartlarında bir paranın ne kadar zor kazanıldığını, biz bu paraları harcarken ne kadar zorlandığımızı ben de yaşıyorum. Bunu bir eğitmen olarak değil, ülkemizde yaşayan bir vatandaş olarak söylüyorum. Ve bu durumu değiştirebilmek için online eğitim akademisi kurduk. Peki bu akademide neler var? Burada sınıf mantığıyla ilerliyoruz. Üçer kişilik sınıflarımız var. Bu üçer kişilik sınıflarda haftanın belli günlerinde, belli saatlerinde buluşuyoruz. Bir müfredatı takip eder gibi eğitimleri takip ediyoruz. Avantajımız ne? Eğitime katılan herkesin problemleri zaten ortak. Yani senin köpeğin ısırıyor, diğer tarafta ısırıyor. Senin köpeğin kapıyı avlıyor, diğer tarafta avlıyor. Senin köpeğin belki çekiştirmiyor, diğerinin köpeği çekiştiriyor. Ama biz burada kendi köpeklerimizin dahilinde bütün köpekleri anlamaya çalışıyoruz. Yani karşımızdaki bir köpeğin de beden dilini anlamaya çalışıyoruz. Biz köpeklerin dilini öğrenmeye çalışıyoruz. Bu da bizim için çok büyük bir fırsat. Online eğitimlerde sizlerin çekmiş oldukları videoları oturup beraber izleyip yorumluyoruz. Ve bu problemlere karşı nasıl cevaplar verebiliriz, bunları konuşuyoruz. Böylece birden fazla köpeğin birden farklı hareketine sahip oluyoruz. Aynı hareketleri yorumlamak yerine farklı köpeklerde aynı anlama gelen hareketleri yorumladığımız için daha hızlı gelişiyoruz. Bu akademinin bir avantajı da şu: Üçer kişilik sınıflar olduğu için de eğitim ücreti çok çok düşüğe kalıyor birebir eğitime göre. Şimdi bu sisteme nasıl kayıt olabilirsiniz? Eğitimleri nasıl alabilirsiniz? Dahil olduğunuzda neler sizi bekliyor? Bunları görelim. bda.bamsdogacademy.com adresine giriyoruz. Ekranın alt kısmına da bunu yazarız. Açıklamada da linkini bırakırız. Aynı zamanda Instagram'daki profilimizde de bu var. Bulamazsanız bile bize sosyal medya hesaplarımızdan veya WhatsApp hattımıza ulaşabilir, bu adresi isteyebilirsiniz. Daha sonra eğitimler kısmına geliyoruz. Eğitimler kısmında şu anda açık olan 3 tane sınıf var. Pazartesi, Perşembe 20.30 kişiye özel, Salı, Cuma kişiye özel, Cumartesi, Pazar. Kişiye özel olan eğitim sınıflarımız sadece bir kişinin katıldığı ve birebir eğitim olan sınıflar. Kişiye özel yazmayan sınıflarsa 3 kişinin katıldığı sınıflar. 3 kişilik yer var. Peki bunlar ne anlama geliyor? Şimdi pazartesi, perşembe ayrıntılarına bakalım. Pazartesi, perşembe 20.30. Pazartesi ve perşembe günleri buluşuyoruz. Saat 20.30'da buluşuyoruz. Başlangıç tarihi 22.11.2025. Bugün 1 Kasım. Toplam 16 ders göreceğiz. Haftada 2 ders yapıyoruz. Yedek listede de 3 tane boş yerimiz var. Yedek liste ne anlama geliyor? Siz sisteme kayıt oldunuz. 24 saat içinde ödeme gerçekleştirmezseniz başkasının hakkına girmeyin diye otomatik olarak ders kaydınız iptal olur.
İsterseniz tekrardan kayıt olabilirsiniz eğer ki o sınıf dolmadıysa. Kişiye özel Salı Cuma, Salı Cuma 20.30, Salı Cuma 20.30'da başlangıç tarihi 18.11, toplam 30 ders görüyor ve fiyatlandırmalara da yan taraflarında yazıyor. Burada bunları size örnek olarak gösteriyorum. Sizin girdiğiniz zaman da ders sayıları, ders günleri, saatler değişebilir. Ara ara kontrol edersiniz. Size uygun olan saatleri görürsünüz. Ben pazartesi, perşembe 20.30 dersine kayıt olmak istiyorum. İçerisine girdim. Hızlı kayıt ol formumuz var. Hızlı kayıt ol formundan bilgilerimi dolduruyorum. Ali Çiftçi. E-posta adresimiz. Ben bunun için yeni bir e-posta açtım size gösterebilmek için. Yazdım. Telefon numaramı yazıyorum. Ben buraya size göstermek için farklı isimler kullanabilirim, farklı telefon numaraları kullanabilirim. Siz lütfen gerçek bilginizi yazın ki biz size ulaşabilirim. Burada bir şifre belirliyorum. Köpeğimin bilgilerini yazıyorum. Köpeğimin yaşını yazıyorum. Köpeğimin cinsiyetini seçtim ve kaydımı tamamla dedim. Sözleşmeyi kabul etmemişim. Kaydımı tamamladım. Kayıt işlemi tamamlandı. Şimdi sıradaki adımımız şu. Öncelikle e-posta adresimizi doğrulamamız gerekiyor. Kutuma giriyorum. E-posta adresinizi doğrulayın diye mail geldi. E-posta adresini doğrula dedim. Açtım. Doğrulandı. Artık benim bir panelim var. Bu panelde birden fazla köpeğimi kaydedebilir, birden fazla eğitim alabilirim. Eğitimim pazartesi, perşembe 20.30 dersi, kayıt durumu bekleniyor, onay bekleniyor. Şu anda ödeme yapmadığım için burada eğitimim bekliyor. 24 saat içinde ödeme yaptığımda aktif hale gelecek. Ödeme yap dediğimde de ödeme adımlarında banka havalesi, EFT ya da kredi kartı ile ödeyebilirim. Buradaki kredi kartındaki oluşan fark, bankaların aldığı fark herhangi bir şekilde bize gelmiyor. Banka havalesi yaptığımızda buradaki bilgileri havale bilgilerine ödemeyi yaptığımızda açıklama kısmına mutlaka bunu yazın dediği kodu yazıyoruz. Buraya da kimin gönderdiğini, hangi isimle geldiğini yazıp ödeme durumunu bildir diyoruz. Daha sonrasında sistem tarafından onaylandığında eğitiminiz aktif hale geliyor. Bu kadar. Diyelim ki sistemden çıkış yaptık. Sisteme tekrardan giriş yapacağımızda bda.bamsdogacademy.com adresine girdiğimizde giriş yap diyoruz. Mail adresimizi yazıyoruz. Şifremizi yazıyoruz. Giriş yap diyoruz. Bizi karşılıyor. Eğitimlerime geldiğimde de burada detaylar ve ödeme yap çıkıyor. Detaylara girdiğimizde de kayıt durumunu, ödeme durumunu ve eğitimin aktif olmadığını bize gösteriyor. Şimdi sizden bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Size hiçbir şey kaybettirmeyecek, daha fazla insanı bilgilendirmeye ve destek olmada bize fırsat sağlayacak olan like'larınızı ve yorumlarınızı esirgemeyin. Aklınıza takılan bütün soruları bize sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşıp sorabilirsiniz.